Selam dostum. Bu videoyu izlerken gözlerini kırpma. Birbirinden ilginç gözünüzü kırpmaya zorlayacak videolar derledim. Gözlerini kırpmazsan yorumlara kazandım yazmayı unutma. Şimdi meydan okumaya geçiyoruz. Ama ondan önce birini seç bakalım. Çıkanı yap. Başlıyoruz. Şu andan itibaren gözlerini kırpamazsın. Kırpmadın mı? Devam. Tam ortasına bak. Hala mı kırpmadın? Tamam. Bunda kırpmama imkanın yok. Şimdi paşa paşa yorumlara kaybettim yaz.